Şöyle alt tabanı iki yüz gram oluyor. Üstte de iki yüz gram, yani toplamda dört yüz gram güllaç gidiyor. Için. Şöyle. Fıstık neyse artık atıyoruz. Şöyle her yere dağılacak şekilde. Evet, döşeyelim. Ve tercih, tercihleri cevizli oluyor. Şöyle eşit şekilde her tarafa. Saat dolapta bekletmemiz lazım dinlenmesi için. Ondan sonra kesimimizi ve süslememizi yapacağız. Evet. Şöyle güllaçımız tam kıvamına gelmiş. Şimdi kesimini yapıyoruz. Şöyle bu tepsiyi yirmi parçaya bölecek şekilde. Bir kepçe, yarım kepçe falan verirsiniz. Kestikten sonra tabii. Cevizi yaptığımız için şöyle cevizle süslüyoruz. Tabii çilek de bırakabilirsiniz ama daha güzel oluyor. Güllacımız şu anlık hazır. Afiyet olsun. Ramazana has bir tatlıdır. İftardan sonra genelde daha tercih edilendir. Daha hafif olduğu için. Talep çok olduğu için biz iki üç usta ancak yetiştiriyoruz. Yani günde bir yirmi otuz tepsi falan güllaç üretiyoruz burada. Dışarıda değişik çikolatalı yapılan var, muhallebi yapılan var. Ama bizde genelde orijinalini biz bozmuyoruz. Bizde genelde ya cevizli ya fıstıklı yapıyoruz. Daha çok tercih ediliyor. Ramazan dışı güllaç üretimimiz olmuyor. Sadece isteğe bağlı sipariş üzerinde yaparız. Diğer şekilde yapmıyoruz zaten. Keselim. Şöyle güllacımız tam kıvamda.